Merhaba arkadaşlar. Hafta içi ara analizimize hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra ara analiz yapmaya karar verdik. Hafta içerisinde ben genelde analiz yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi yine klasik her zaman olduğu gibi dolar endeksi, VIX ve tahvil faizini ilk videomuzda değerlendirmeye çalışacağız. <clears throat> Dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksinde arkadaşlar sabah Japonya'da diyelim, Japonya Merkez Bankası'nın yene müdahalesi ve faiz artışıyla beraber geri çekilme oldu. Zaten bizim haftalık analizimizde bahsettiğimiz şu 104.8 ile 105.3 arası. Burası bir pivotal bölgeydi arkadaşlar. Yani daha önce destek olmuş, ondan sonra dirence dönüşmüştü. Hala direnç olarak çalışmaya devam ediyor bu bölge. Bu bölgeyi takip ediyoruz ama tabii şöyle riskler artık artmaya devam ediyor dolar endeksi tarafında. Aşağı yönlü harekette de artık yani sınırlı şu 103.6 aşağı yönlü kırılamadığı sürece, yani şöyle söyleyelim, günlükte bu bandın altında bir gün kapanışı gelmediği sürece buralar destek olmaya devam ediyor. Yani şu şekilde aşağı yönlü bir gün kapanışı alsa piyasayı en azından biraz rahatlatacak arkadaşlar. Yani momentumlu gün kapanışı alıp yani bir gün kapanışı görebilsek burada piyasa biraz rahatlayacak. Onslar tarafı evet, onslar tarafında yine yukarı yönlü hareket devam ediyor ama endeksler üzerindeki baskı devam ediyor. O zaman dolar endeksinde tabii takip edeceğimiz nokta şu 103.6. Bu bant arkadaşlar çok kritik. Aşağı yönlü dediğimiz gibi kırılırsa ve gün kapanışı alırsa, yani günlük bir mum kapatırsa 102.5, daha da aşağılara 101.5'lara kadar aslında bir alan açılabilir ama tabii günlükte de baktığımız zaman günlükte arkadaşlar şöyle isterseniz MACD'yi de gösterelim. MACD burada ala dönmeye çalışıyor. Bugün şöyle söyleyelim, eğer 105.3'lerin üzerine atsaydı arkadaşlar ala dönecekti. Yani bir piyasa için korku oluşacaktı. Burada ala dönmeye çalışıyor ama bu Japonya'nın müdahalesinden sonra yine tekrar aşağıya çekilmiş oldu. Ama dediğimiz gibi dolar endeksinde çok kritik noktadayız. Bir karar bölgesindeyiz. Aşağı yönlü bir hareket için dediğim gibi arkadaşlar 103.6'nın altında gün kapanışı alması lazım. Ama bakın burada saatlikte de baktığımız zaman burada yine hala tutunduğunu görüyoruz. Günlükte de engulfing seviyesi olduğu için buralardan tekrar yukarı yönlü tepki alacakmış gibi görünüyor. Yani önümüzdeki süreçte arkadaşlar biz tekrar yukarı yönlü tepkilerde 104.7 pardon 104.8 ile 105.3 105.3 üzerinde gün kapanışları artık dolar endeksi tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamı olarak yorumlanır. Zaten bahsettiğimiz bu 107'lere kadar belki daha da kötü bir hareket 108, 109,5'lara kadar bir hareketin olabilme ihtimali arttırır. Yani şu bölgenin üzerine atıp gün kapanışı yaparsa. Şu an yatay devam ediyoruz. Yani ne zamandan beri arkadaşlar? Aralıktan beri diyelim. Aralığın başından beri bu yatay hareket devam ediyor. Dolar endeksi tarafında. Şimdi isterseniz hemen VIX'i de değerlendirelim. Tabii işin endeksler boyutu. Dolar endeksinde buradan alınacak tepkiler endeksler üzerindeki baskıyı arttırabilir. Yani bu zaten endeksler çok ciddi satış yedi ama tabii VIX tarafı geri çekilmeye devam ederse, dolar endeksi yukarı tepki verse bile endeksler en azından tutunmaya devam eder. Şu 21.70'lerin altında kalıcılık. Şimdi saatlikte bakıyoruz ama bu bölgenin altında günlük mum kapatması gerekiyor ki tekrar aşağıdaki ana desteği, yani şu 20 ile 18.5 arasındaki bölgeye kadar gelebilsin. Buralara kadar eğer aşağı yönlü hareket devam ederse bilin ki endeksler tarafında toparlanma devam eder. En azından tepkilerde biraz kalıcılık sağlayabilir. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Çünkü şurada çok büyük bir gapli alan bıraktı. İhtimal 21.70'lerin altındaki kalıcılıkta bu alanlara kadar tekrar geri çekilme de olabilir. Ama dediğimiz gibi endeksler üzerindeki baskı devam ediyor ve çok riskli duruyor. Peki tekrar buralardan dönerse, dolar endeksiyle beraber dönerse o zaman endekslerdeki satışın devamı olarak yorumlanır. Onu endeks videosunda zaten ayrı değerlendireceğiz. Yani şöyle söyleyeyim, 22.50 üzerinde kalıcılık riskleri başlatıyor. 23.90'lar kırılırsa o zaman yukarıdaki 25.5 ile 26.5 arasındaki alana kadar alan açılır demiştik. Haftaya çok, yani öyle çok ciddi tepkilerle başlamadık. Yani şu alan hala korumaya devam ediyorlar burada. Özellikle 23.50 ile 23.90 arasındaki bant buraya kadar gelse de gün içerisinde bakın buraya kadar açılış yapıp tekrar aşağı yönlü geri geldi. 21.70'in altı olumlu olarak yorumlamaya devam edeceğiz. Tabii işin bir de arkadaşlar tahvil tarafı var. Tahvil tarafını da değerlendirelim. <clears throat> Tahvil tarafında ise şunu söylemiştik. 3.55'lerin üzerine atarsa tekrar yukarı yönlü bir hareket başlangıcı olabilir demiştik. Birkaç defa 3.50'lerin altında kalmaya çalıştı ama şöyle günlükte baktığımız zaman arkadaşlar günlükte kalıcı olamadı. Zaten kalıcı olamadığı için bakın burada gün kapanışı yaptı, attı yukarıya. Kapanış yaptı, attı yukarıya. Yani bir türlü özellikle şu 3.40 ile 42 arasındaki desteği de kıramadı. Her ne kadar 3.56'nın altında gün kapanışı yapsa da momentum kazanamadı ya da geri testlerden sonra dönüşleri alamadığı için tekrar 3.55 üzerinde kalıcılıkta yukarı yönlü hareketin biz ivme kazanabileceğini söylemiştik. Burada arada 3.61 ile 65 bandı var. 65'in üzerinde de gün kapatacak. O zaman önümüzdeki süreçte arkadaşlar şu 3.83 ile 88 bandına kadar hareketin devam etme ihtimali oluşabilir. Yani tahvil tarafında böyle bir risk var. Her ne kadar tahvil tarafında yukarı yönlü hareket olsa da bu dolar endeksindeki bugünkü geri çekilme onslarda olumlu karşılandı. Şöyle 4 saatlikte de bakalım.
Günlükte yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimali var ama şöyle bu arada mesela 3.80 civarı bir direncimiz var arkadaşlar. Onun üzerinde zaten 83 ile 88 arası ciddi bir direnç bölgesi. Oralara kadar ihtimal gidebilir arkadaşlar. Peki geri çekilirse şu 3.61 ile 65 arasındaki bandı takip etmek lazım. Buranın altına geliyorsa o zaman tekrar aşağıya doğru ivme kazanabilir ama 3.50-55 bandı kritik rakam olarak karşımıza çıkmaya devam edecek. Daha da aşağılarda 3.40-42 bandı da destek olarak takip edilecek arkadaşlar tahvil tarafından. Şu an iyi değil yani, onu söyleyelim. Tahvil tarafının görüntüsü şu an iyi görünmüyor. Bunu da söyleyelim ama dediğimiz gibi dolar endeksi tarafındaki gevşemeden dolayı onslar tarafı çok fazla nasıl diyeyim etkilenmedi bu tahvil tarafındaki yükselişten ama yani zaten bu tepki yükselişlerin olması normal olarak karşılayacağız. 3.88 çok kritik bir nokta olacak. Onun üzerine atmaması lazım önümüzdeki süreçte. Yani oralara kadar hareketler normal. Oralardan tekrar aşağı yönlü hareketlerine devam etmeli diye de tahvili değerlendirebiliriz. Evet, ilk videomuz bu şekilde arkadaşlar. İkinci videomuz endekslerle ilgili olacak. Takip eden arkadaşlar ne zaman giriş yapacağım? 21.15'te giriş yapacağım arkadaşlar. Endekslerle ilgili de şimdi dolar endeksi, VIX ve tahvil tarafını değerlendirdik. Dolar endeksindeki risklerden bahsettik. Endeksleri de 21.15'teki videomuzda değerlendireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.